Ne kasa arzuları hmm. departmanı? Oh. İnsanların nesi var? Başlarına uydu mu çağızlar? Otoparkta arabaları çiziyorlar. Bu hiç doğru değil. Hiç doğru değil. Sen de onları çiz. Hayır. Hiç kolay değil. gerçekten müthiş. Yakın çevreden çok güçlü bir uzay kaynaklı sinyal alıyorum. Anlayamadım. Çok güçlü bir uzaysal ne alıyorsun? Bir şey ya da biri çok uzaklardan buraya gelmiş. Ne kadar uzak? Uzaylı kafa avcısı kızların gezegeni kadar mı yoksa hobokun kadar mı? Söyler misin? Senin neyin var? Çok boşta kaldım da. Ha güzel. Bakalım bu hafta yok edeceğim kötü çocuk kimmiş. <laughs> bak. Uzaylı bir kafa avcısı kız. Başınıza konulan ödülü almaya geldim. Şimdi gelin ve sessizce teslim olun. Yoksa her şey karışacak. Dinle. Burada neler olduğunu anlayamadım. Ama hiçbir yere gitmiyorum. Evet. Baksana onu yenmek istiyorsan eve dönüp dev robotunu ya da başka bir şey alman gerekebilir. demek istediğim bu dikkat et dedik değil mi? Ee, taktik değiştirelim o zaman. Dur, bunun iyi bir taktik olduğunu hiç sanmıyorum. Gördün mü? Çok kötü değilmiş. Sanki bayılmış gibi. Peki uzaylı kız nereye gitti? Hiçbir işaret yok. Bir şeyler yiyelim mi? Yemek mi? Ya yaratık ayılır da o bir şeyler yemek isterse? O zaman benim arkamda sıraya girmesi gerek. Bakın arka kolda hiçbir şey dökmek yok tamam mı? Duydunuz mu? Arabamı temiz tutmak istiyorum. Oh. Şey, araba demişken Megas nerede? Tam buraya park etmiştim. Yangın musluğunun yanına. Belki diğer musluğun yanına. Yoksa öteki tarafta mıydı? Eğer beş metrelik bir robotu göremiyorsak burada yok demektir tamam mı? Yok mu? Hayır, olamaz. Dostum, uzaylı kız senin arabanı çalmış olmalı. Bu imkansız. Megas'ın içinde sabit bir kara kutu alarm sistemi vardır. Şey, e, kara kutu mu dedin? <laughs> ha, çocuklar, sanırım ben Megas'a ne olduğunu anladım. Park yasak. Park yasak 6'dan altı kadar. Söyler misiniz? Aracınız çekilir ne demek? Buna inanamıyorum. Benim arabamı çekmişler. Çekmişler mi? Ben her gün dünyayı kurtarıyorum. Aldığım teşekküre bak. Ha, tanrım. Gidip haciz deposundan almam gerek. O zaman Megas'ın yerini biliyorsun. Hadi hemen gidip alalım. Aciz deposundan bir şey almak hiç kolay bir şey değildir. Of ya. Kup tehlikeli bir uzaylı yakınımızda. Mega acilen ihtiyacımız var. Uzaylı kızın nerede olduğu anlaşıldı. Demek buradaymış. <laughs> onun ellerine bırakamayız tamam mı? Git ne yaparsan yap ve hemen Megas'ı buraya getir. Ben onu oyalayabilirim. Ayrıca çabuk ol. Çabuk mu? Bu kız gerçekten hiçbir şeyden anlamıyor. olmayınca pek güçlü olamıyorsun. Bir daha sen. Hey Kup, neler yapıyorsun? Gel, dostum. Arabamı almak zorundayım. Acil durum var. <laughs> bu yüzden mi koştun ha? ...cezanı öde, ehliyetini göster, arabanı al. Kup adamım, senin ehliyetinin süresi dolmuş. Tam 17 ay önce. Sorun olur mu? Aracını geri istiyorsan... ...DMV'ye müracaat edeceksin. Ee, orası gerçekten pis kokar. DMV mi? Of ya! Ama ben... Kurallar kurallar. DMV'den nefret ediyorum. Şimdi sıra 12'de. DMV'den gerçekten nefret ediyorum. bu gezegenden çıkaramazsın. Ben o ahmak robotu ne yapayım? Ben daha değerli bir abi için geldim buraya. Sen. Ben ne? Jamie, doğru yol ne demek? Hadi söyle. Birbirinizle konuşmayın. Bak, benim bunun için zamanım yok. Gidip arkadaşım bir uzaylı fıstıktan kurtarmam gerek. Benim de arkadaşımı bir uzaylı pılıç yaratıktan kurtarmam gerekiyor. Evet, benim de. Dosyanda senin dövüş yetilerinle ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Bunu benim eklemem gerekecek. Tabii seni yakaladıktan sonra yapacağım bunu. Benimle kim bu kadar ilgili olabilir ki? Kendini küçümseme Kiva Andrew. 3012 15 Eylül'de doğdun. Sen geleceği öğrenmek istiyorsun. Bunu geçmişe götüreceğim. Bazıları geleceğini öğrenmek için büyük bedel öderler. Sana hiçbir şey söylemeyeceğim. Ah, söylemen gerekmiyor. Ben gereken bilgiyi direkt olarak beyninden alacağım. İşlemin can acıtmadığını söylüyorlar. Umarım yanılıyorlardır. Ah, ah. Koşmalarına bayılıyorum. Yol testi mi? Ben mi? Ama benim dünyayı kurtarmam gerek. Eğer ayrıcalık yapmaya başlarsam burada herkes birden dağılır. Ben sana bir daha alma göstereyim. Trafik konilerine dikkat et. Onlar senin dostundur, tamam mı? Onları yıkmasan iyi olur. Bu iyi bir davranış değil ama. Sana teste gerek yok demiştim. Ben müthiş bir şoförüm. Güzel. böyle? Gördün mü? Sana söylemiştim. İşte arkadaşımı bundan kurtarmaya çalışıyorum. <laughs> sinyal vermeyi unuttun. Şimdi sana bir sinyal vereceğim ama... <laughs> Ben hiç bir dövüşü kaybetmedim. Ah! Her şeyin bir ilki vardır, değil mi? Bir kez daha, güzel. Giva, şu testi bitirir bitirmez Mekas'ı da alıp seni kurtarmaya geleceğim. Kup! Ah. Ah. Arkadaşlarına yardımları için teşekkür etmeliyim. Ah. Ah. Oh, oh. Küçük bir kız gibi neden bağırıyorsun? Ben değil, o bağırıyor. Buna bir Sen, ben artık. Cemil gibi bağırıp <gülüyor> durma. <gülüyor> Pekala bu kadar yeter. DMV'nin bana verdiği yetkiye dayanarak ehliyetini yeniliyorum. Mükemmel. Bu adama hemen arabasını verin. Şimdi intikam zamanı. Çok zor bir gündü. Ha, ah, bence vasattı. Orada rahat mısın? işe karışma. Yoksa seni parçalarım. Daha iyi mi? Sen ve orduların mı? Keşke daha önce sorsaydım. Bu uzaylı piliç arabamı çekeceğini sanıyor. Beni DMV'ye gönderecek ve yol testi yaptıracak. Benim onların yol testine ihtiyacım yok ki. Evet. şey olanlar onun suçu değildi. Evet. Ama o da kivayı kaçırdı. Bu da güzel bir şey değil. <laughs> saat 12 yönünde. D bir uzaylı robot saat 3 yönünde. 4 yönünde. Hayır 6 yönünde. 9 yönünde. Her yerde. Saatleri bırak. Tam önünde işte. <laughs> yeterince sorunu oldunuz. Ama bunun değeri karşısında fazla yoruldum sayılmaz. <gülüyor> <gülüyor> Şey. Biliyorsun, bu canımı acıtıyor. Bizi kurtardığın için sana teşekkür ederim. Bu kafa avcısı ve bu can yakan tasmaların esiri olmuştu. Yani bu şey konuşuyor muymuş? Yani bu şey konuşuyor muymuş? Korkarım çok fazla karmaşa yarattı. Ha, ee, kaygılanma. Ben bunu hep yaparım. Ah. Evet Darklos, bu beynimi çalmaya çalıştığın içindi. Sanırım onu bizim gezegendeki yetkililere teslim etmeliyim. Zaten adam ve bilgi kaçırma gibi birçok suçtan aranıyor. Eğer yolunuz Goralt'ın Cluster'a düşerse lütfen bana... Yani senin için mi gelmiş? Beni hiç sormadı mı? Hayır, çok üzgünüm. Vay canına. Evet Kup, aslında buraya senin için gelmiş. Senin müthiş robot kullanma yeteneğini duymuş. Ha biliyordum. Biliyordum. Pekala, kim kutlamak ister? Yeni bir pizza çıkmış. Hamuru jambona sarıyorlar. Adı da Pizza Hut. Hey! Hadi. Böyle kazanamam. Aa, evet. Hadi pizza haça gidelim.